Şurada bayıldığı sahne var ya. Orayı yapacağım. Benim yorumumu izle şimdi. Ah, beni böyle gör. Hayır. Ah.
Kader örmüş ağlarını İstanbul yazında. Düşürmüşsün papucunu gece yarısında. Seve seve yürüdün yolları. Bir de bakmışsın kalbin ışıklar altında. Aşk oyun bozan mısın? Beni arar mısın? Bir yıldız gibi doğuyorum bak burada. Aşk oyun bozan mısın? Beni yorar mısın? Bir yıldız gibi doğuyorum az sonra.
Yavaş biraz ya diyor. Öyle başlıyor sahne.
Tolga, Tuna, back baby!
Pardon ama siz bana çarptınız.
Yakın.
Hem suçlu hem güçlü. İnsan önce bir özür diler değil mi? Şimdi aynısını söyleyecektim. Aa ama arkadaşlar ya. Tolgacığım ama lütfen biraz da beni dinle, ezber de yapman lazım.
Nesrin, terim mi soğusun şu an anlamadım.
Yok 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 soğumaz.
Durayım mı? Hastalanayım mı?
Okey. Devam et ama kulağın bende olsun.
Gel, bekle gel.
Şimdi aynısını söyleyecektim.
Gel şimdi.
Ha.
İşte bu!
Hazır mısın?
Hazır.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Siz?
Merhaba. Nazlı Çelikbaş.
Nazlı Çelik.
Orada.
Evet, lobiye alayım sizi, numara verip çağıracaklar.
Tamamdır.
Teşekkürler, çok sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
Aa, gel gel gel. Abla. Fotoğrafları alabiliyoruz değil mi sonra?
Abla.
Kanal dokuzdayız kızım, inanabiliyor musun? Şuraya bak. Bir kere Tolga ile karşılıklı oynayacağız. Var ya en iyi performansım olacak, gör bak.
Abartma. Tanımasak bir de. Uyuzun teki işte.
Ay ne bileyim kızım, elimde değil. Tolga Tuna'nın adını duyunca benim böyle bir vücut kimyam değişiyor resmen. Kız gel elimi tut, heyecanlandım. Düşünebiliyor musun? Baya böyle karşılıklı göz göze bakacağız, öyle oynayacağız.
Abla abartma. Annemi düşün, abimi düşün. Aç kalacağımızı düşün ve çalışmak zorunda olduğunu düşün yeter. Hadi gidelim.
Çok güzel. Çok iyi. Nesrin, sosyal medya yıkılıyor.
Bahri Bey'den de mesaj gelmiş değil mi?
Ne diyor?
Avansımız yatmış.
Yes be. İşte bu. Tolga Tuna is back baby. Sen bana bırak. En iyisiyle.
Ay şunlara bak canavarlar canavar. Ay tamam kızlar tamam tamam. Ay hepinizle tek tek ilgilenecek tamam. Ay Allah'ım yarabbim.
Hoş geldiniz. İsminiz nedir?
Tolga Tuna geldi bak bağırıyorlar.
Ay Asya. Tolga Tuna geldi, ben gidip bakayım.
Tamam tamam sen git bak ben alırım numarayı.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
İsminiz nedir?
Ee, Nazlı Çelikbaş.
Nazlı Çelikbaş. Buyurun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Biliyorum ben zaten.
Rica ederim.
Ay pardon pardon. Kuşum ben yine bir sakarlığa imza attım. Arayacağım sonra seni. Bye. Uf ya çok özür dilerim. Yanmadınız değil mi?
Yok yanmadım da yani üstüm başım battı tabii biraz.
Evet felaket durumdasın gerçekten yani.
Neyse ben bir temizlemeyeyim.
Dur dur dur. Öyle temizlenir mi bu canım? Gel sen benimle.
Yok hiç gerek yok zahmet etmeyin ben hemen hallederim.
Olmaz olmaz. Gel gel gel. Gel kur temizlemeye yok.
Hiç zahmet et.
Ne zahmeti canım. Mekan benim. Ilgın ben dizinin stil ve kostüm sorumlusuyum şimdi.
Çok memnun oldum da.
Evet. Bak bu güzel.
Ben onu giyemem ama o çok fazla.
Giyersin giyersin. Gel gel. Şimdi bir oda bulalım sana giymek için.
Ilgın Hanım gerçekten hiç gerek yok. Bakın gerçekten hiç gerek yok.
Aman ne olacak canım bir şey olmaz. Gel.
Ya bakın siz zaten beni yanlış anladınız. Ben gelmedim diye düşündüm.
Olsun. Ne fark eder?
Ben gelmedim aslında.
İki dakikada ben kur temizlemeye yollarım şimdi bunları. Merak etme sen.
Bu benim tarzım değil.
Sadece yarım saat giyeceksin.
Tamam o zaman daha sade bir şeyler.
Olmayacak böyle. Gel. Çıkar çıkar çıkar.
Ilgın Hanım ne yapıyorsunuz ya?
Hadi çıkar şunları. Çıkart hadi.
Ilgın Hanım yok artık.
Ha?
Ne yapıyorsunuz?
Tamam. Tamam. Al sen bunları.
Ilgın Hanım.
Ben getiriyorum bunları. Hadi görüşürüz.
Ilgın Hanım kıyafetlerimi verir misiniz lütfen?
Getireceğim.
Ben bunu giyemem lütfen Ilgın Hanım.
Ay geç kalmadım be inşallah. Aa.
Yaşamak istiyorsan gel ben.
Ya yine mi sen ya?
Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Bir şey yaptım falan yok. Yanlışlıkla oldu işte.
Yanlışlıkla oldu. Sen böyle önüne gelen her kızı mıncıkla, sonra yanlışlıkla oldu.
Ne mıncıklaması ya? Düşüyordum tuttum işte. O kadar.
Ha ben de yedim. Yeter be, her yerde karşıma çıkıp çıkıp duruyorsun.
Ben mi her yerden çıkıyorum?
Evet.
Ya burası benim şahsi özel odam. Ne işin var senin burada?
Ha. Ben şey, şey için geldim.
Evet dinliyorum. Ne için geldin? Benim özel, şahsi, sadece bana özel olan odamda ne arıyorsun?
Ben nereden bileyim be senin özel odan olduğunu?
Allah Allah. Yani aslında her yerde fotoğraflarım var. Kapıda kocaman adım yazıyor ya. Belki görmüşsündür diye düşündüm.
Ben görmedim kapıyı falan. Görsem gelir miyim? Ilgın Hanım getirdi beni buraya.
Ilgın mı? Bizim Ilgın.
Evet.
Nedenmiş?
E çünkü koridorda kahve döktü. Üstüme üstüm başım batınca da aldı beni buraya getirdi telafi etmek.
Güzel. Güzel senaryo. Ama ben o kadar salak değilim. Yemedim yani. Elbise falan. Hazırlanmışsın. Güzel de olmuş. Seçmeler için mi geldin?
Yo. Hayır.
Tamam. O zaman geriye tek bir seçenek kalıyor. Sen de o manyak fanlardansın, değil mi? Sırılsıklama aşıksın.
Ne?
Bu öfke, gittiğim her yerde takip etmeler falan. İtiraf et. Deliler gibi aşıksın bana.
Ne?
Dur tahmin edeyim. Her gece yatmadan önce dizilerimin sahnelerini izliyorsun. Odanda, duvarlarda boy boy posterlerim var. Bir defterim var. Sayfaları çizgili değil, düz beyaz. Renkli kalemlerle adımı tekrar tekrar yazıyorsun. Boşluk bile bırakmıyorsun değil mi? Şiirler yazıyorsun. Doğru tahmin ettim. Hı?
Sen gerçekten kafayı yemişsin kibirden.
Ya hadi ama ya. Gittiğim her yerde beni takip ediyorsun. Seni odamda yakaladım. Ne konuşuyoruz hala?
Ne dedin sen?
Yani eninde sonunda yalnız başımıza kaldık.
Bana bak!
Baş başayız artık.
Ne baş başa kalmasın? Bana bak, ağzını topla, ben seni boğarım. Ben seni boğarım. Ben seni boğarım. Adam gibi konuşacaksın. Terbiyesiz. Baş başa kaldık, ne istiyorsun ne demek? Seni var ya öldürürüm.
Bırak.
Ay!
Kim?
Çok pardon.
Nesin?
Boğacağım seni.
Nesin? Nesin yardım et.
Ona da mı ben yardım edeyim? Yok artık yani.
Nesin al şunu üstüne. Beni bırak.
Seni boğarım.
Hanımefendi.
Yeter ya. Ne yapıyorsunuz? Ağzını toplayacaksın. Pardon, pardon.
Pardon hanımefendi. Kalkar mısınız lütfen?
Kalktım.
Tolga iyi misin?
Manyak ya.
Hanımefendi, oyuncuma ne yapıyorsunuz acaba? Tolgacığım iyi misin canım?
Bana bak. Sen o siliciyi kıran sinirli tip değil misin?
Evet o manyak ya. Öldürüyordu beni, boğazladı burada yerde. Ne işi var kızım bunun benim odamda?
Hanımefendi, farkında mısınız bilmiyorum ama burası Tolga Bey'in özel odası.
He odası odası anladık. Her odasına geleni mıncıklayacak diye bir şey mi var?
Ya ne mıncıklaması, düşüyordun tuttum seni. Ya elim kırılsaydı da dokunmasaydım şuna ya.
Dokunmasaydın, dokunmasaydın ya sanki uçurumdan düşüyorum.
Ya bu manyak ha. Yabanisin sen.
Sensin be yabani. Düzgün konuş bak hala yabani diyor.
Manyak.
Hala yabani diyor ya. Delirtecek misin sen beni? Vallahi seni öldürürüm.
Ama ben çıkar mısın odamdan?
Hanımefendiciğim.
Nesrin birini çağır alsınlar şunu.
Hanımefendiciğim bana bakın. Biraz sakinleyin önce bir derin nefes alın. Ha? Bakın bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Konuyu abartmayalım, dağılalım. Olur mu?
Ben gidiyorum tamam.
E, lütfen.
Olay zaten nereden nereye geldi. Ulan belası.
Bana bak. Eğer seçmeler için geldiysen sakın bekleme. Bizden dizi çifti falan olmaz.
Ben senin o rezil dizinde oynayacağım ama giderim sokakta kağıt toplarım, en azından dünyaya bir faydam olur.
Nesrin. Yok ya bak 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 bak. Çok faydalısın dünyaya. Lütfen hadi. Dışarıda faydalı ol.
Pis sarı.
Tolgacığım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Belli ki manyak o. Hayır Bahri Bey burada olsaydı ne yapacaktın? Ha? Kız beni kucakladı diyor. Sana mı inanırdı, ona mı inanırdı?
Nesrin ben bunun neyini kucaklayacağım? Neyini kucaklayacakmış? Hadi geliyor Nesrin.
Security ama artık.
Hala konuşuyor musun sen?
Nesrin birini çağır hadi artık. Ha, hadi lütfen. Çıkar mısın lütfen?
Ha şey.
Sarı.
Ha, evet. Evet, evet sarı.
Pis.
Hı hı.
Çantası kalmış ya.
Bak bak bak.
Aynen.
Bir daha böyle bir şey istemiyorum Nesrin. O ılgını da setten gönder. Son kez uyarıyorum seni.
Tamam Tolgacığım sen de birazcık hareketlerine dikkat et yani. Bahri Bey görseydi ne olacaktı acaba? Ben onu merak ediyorum. Hadi çabuk hadi hazırlanalım.
Tamam koy geliyorum ben. Hazırlanacağım şimdi bir dur.
Tamam.